Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam bir yetimdi ve öksüzdü aynı zamanda. Ne ana vardı ne baba vardı. Fukara bir amcası vardı. Onun da nüfuzu kalabalıktı. Amcasının nüfuzu kalabalıktı. Öyle iken yine Sultan Enbiya'yı yanına aldı. Yengesi için öyle buyurur alemlerin efendisi. Anamdan sonra bana ikinci anaydı. Onu elleriyle kabre indirmiştir Peygamber. Yengesini kendi elleriyle kabre indirip buyurmuştur ki Ya Rabbi, o bana anamdan sonra ikinci ana idi. Ben onu sana teslim ediyorum Ya Rabbi. Anamı sana teslim ediyorum. Garip bir amca vardı, fakir bir amca vardı. O amca da Müslüman olmadı. Cenab-ı Hak Efendimiz'e sual buyurdu. Ya Muhammed, sen niye böyle oldun bilir misin? Niye senin annen baban erken yolcu oldular? Sen onların sevgisini tadamadın. Halbuki sen kainatta Allah'ın en çok sevdiği insandın. Sen Allah'ın sevgilisi idin. Ama Allah sana ana baba sevgisini tattırmadı. Niye? Niye ya Rabbi? Herkes ana derken, herkes babacığım derken, sen Allah'ın diyesin diye. Allah seni öyle sevdi ki anandan ve babandan seni kıskandı. Allah demek dururken ana demene razı olmadı. Evet. O da Allah'ı böyle sevdi. Allah'a böyle teslim oldu. Bunun için Cenab-ı Hak ona buyurdu ki Bismillah elem yecidke yetimen fe'ehvâ. Sen yetimdir ama ya Muhammed, Allah seni bırakmadı. Seni tuttu. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى. Sen müşrik bir kavmin içindeydin. Delalete bulanmış bir topluluğun içindeydin. O toplulukla beraber ateş çukuruna gelmiştin de Allah topluluğu sana bağışladı, hidayete ulaştırdı sizi. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Sevdiği için bunları buyuruyor Cenab-ı Hak. Sen fakirdin, koyun gidiyordun. Arpa ekmeğini bile, kurumuş arpa ekmeğini bile karnın doyunca yiyemedin. Günlerce karnına taş bağladın. Sen böyle idin ama Allah lütfuyla seni öyle zenginleştirdi ki Ana sana gına, zenginlik verdi. Bu zenginlik para değil ha. Sana göklerin kapısını açıp zatını gösterdi Allah. Bundan büyük zenginlik olur mu? Seni zatına davet etti. Seni bütün alemlere tercih etti. Seni böyle zengin kıldı. Öyle ise korkma. Önceki ayetlerde وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Rabbinden ne istiyorsan iste. Seni razı edinceye kadar, sen hoşnut oluncaya kadar Allah sana verecek istediklerini. Hiçbir arzunu, isteğini geri çevirmeyecek. İstesen Allah'tan.